Efendim rica ederim. Melisa İnan geliyor da nereden geliyor?
Koç Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde okuyorum.
Doğrudan üniversiteden mi geliyorsunuz?
İstanbul'dan katılıyorum.
İstanbul'un neresinden efendim?
Sarıyer'de yurttayım. Yani ailem Diyarbakır'da yaşıyor. Ben burada yurtta yaşıyorum.
Diyarbakır'dasınız. Diyarbakır'da yaşıyor. Diyarbakırlı mısınız?
Evet, doğma büyüme Diyarbakır.
Doğma büyüme Diyarbakırlısınız. Ne güzel. Peki Koç'ta okuyorsunuz.
Hı hı.
Aileniz ne iş yapıyor? <laughs> Hemen para girdi devreye tabii.
Babam emekli, annem ev hanımı.
Emekli maaşı da malum. Nasıl okuyorsunuz Koç'ta?
Aynen. Bursla tabii ki de.
Bursla.
Hı hı.
Tahmin ediyordum. Peki efendim. Nereden emekli babanız?
İşçi emeklisi.
Başka kardeşleriniz var mı?
Bir tane kardeşim var.
O ne yapıyor?
O ikinci sınıfta daha, ilkokul ikinci sınıfta.
İlkokul ikide.
Hatta onun sayesinde katıldım diyebilirim. Geçen sene gerçekten çok izlemek istiyordu. Bir de biraz da geç, hani çocuklar için geç bir saatte. İzin alırdı annemden, anne izleyebilir miyim diye. Annem de özellikle izin verirdi hani ama soruları okuyacaksın ki hani okuması gelişsin, hızlansın diye.
Arada bayağı fark var ama değil mi?
Evet, on iki yaş.
on iki yaş.
Evet.
Peki kiminle geldiniz yarışmaya Melisa?
Ee, kuzenimle ve iki arkadaşımla geldim.
Önce kuzene mi merhaba diyelim ya da hanıma, hanımlardan başlayalım. Buyurun.
Merhaba, ben Selen. Melisa'nın liseden arkadaşıyım. Aynı odada kalıyorduk Melisa ile.
Liseyi Diyarbakır'da mı okudunuz?
Yok, İzmir'de. Yatılı, orada, orada da yatılı okudum.
İzmir'de.
Ee, şu an Yıldız Teknik Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünde okuyorum. Melisa'ya da çok başarılar diliyorum. Ona güveniyoruz.
Merhaba, kuzen olacaksınız herhalde siz.
Merhabalar. Evet, doğrudur.
Buyurun.
Melisa'nın kuzeniyim, ismim Cem. Ben Bahçeşehir Fen ve Teknoloji Lisesi'nde okuyorum. Henüz lisedeyim daha. Melisa ile birlikte Diyarbakır'dan geldik. İkimiz de yatılı okuyoruz burada. Kendisine güveniyoruz. Ailecek, burada ben, arkadaşları. Umarım iyi bir yerlere gelecek.
Peki.
Merhaba, merhaba ben e, Nazmi Çıbık. E, Melisa'nın liseden arkadaşıyım. E, şu an Yıldız Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği okuyorum. Ona güveniyorum. İyi bir şeyler yapacak. İnanıyorum.
Peki Melisa, biz de başarılar diliyoruz ve yarışmaya başlıyoruz.
Teşekkür ederim.
Şartları biliyorsunuz. İlk soru geliyor. Elma, domates gibi yiyeceklerin kabuğunu soymak isteyen çocuklara annelerin söylediği klişe söz hangisidir? A. Arkandan ağlar. B. Vitamini kabuğunda. C. Ekmeksiz ye. D. Kalk yerine yat.
B. Vitamini kabuğunda son kararım.
İkinci soru. Eskiden merdanelik çeşidi olan ev eşyası hangisidir? A. Çamaşır makinesi. B. Buzdolabı. C. Fırın. D. Bulaşık makinesi.
A. Çamaşır makinesi son kararım.
Tebrikler, bin lira kazandınız.
Teşekkür ederim.
Üçüncü sorudayız Melisa İnan. Bir takım yıldızı olan büyük ayı ilkokullarda öğretilirken hangi şekle benzetilirdi? A. Çaydanlık, B. Cezve, C. Ütü, D. Tabak. Mutlaka benzetilir.
İnanın hiç hatırlamıyorum. Büyük ayı, çaydanlık.
Bana önce öyle hatırlatmışlardı. Bak bu...
Emin değilim. Bir fikrim ama var ama emin değilim.
Peki seyirciye soralım.
Bence de seyirciye soralım.
Sevgili seyirciler, bir takım yıldızı olan büyük ayı ilkokullarda öğretilirken hangi şekle benzetilirdi? A. Çaydanlık, B. Cezve, C. Ütü, D. Tabak. Süre on saniye. Cezve demiş seyircilerimiz yüzde yetmiş sekizi.
O zaman seyirciye güveniyorum tabii ki. B cezve son kararım.
Kilim
Evet, biraz daha kulplu tavaya benzer ama bu da cezve <laughs> demişler. Şöyle, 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 bir de şöyle. Yedi tane yıldız. Dördüncü soru. Bir gorilin sevdiği kadını kaçırıp Empire State binasına tırmandığı film sahnesiyle ünlü olan film hangisidir? A. Godzilla, B. King Kong, C. Hulk, D. Batman.
Telefonla joker hakkımı kullanabilir miyim?
Peki, telefon joker hakkını kullanıyor yarışmacımız ve biz de telefondaki jokerlerin kimler olduğunu öğreniyoruz. Çağatay Barın, Ahmet Işık ve Emre Töre imiş. Bunlardan hangisini arayacağız?
Çağatay Barın'ı arayalım.
Arıyoruz efendim Çağatay Barın'ı. Herhalde bu böyle bir film görmediniz değil mi? Hatırlamadığınıza göre.
Hatırlamıyorum.
Çalıyor efendim Çağatay Barın'ın telefonu. Alo.
Alo, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, Çağatay Barın'la görüşüyorum değil mi efendim?
Efendim benim.
Nasılsınız, iyi misiniz Çağatay?
İyiyim Kenan Bey, siz nasılsınız?
Eksik olmayın, ben de iyiyim. Melisa İnan'la yarışıyorum. Bir sorusu olacak Melisa'nın size.
Evet.
Eğer biliyorsunuz doğru cevabı otuz saniye içinde vereceksiniz. Hazır mısınız?
Hazırım.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Bir gorilin sevdiği kadını kaçırıp Empire State binasına tırmandığı film sahnesiyle ünlü olan film hangisidir? A. Godzilla, B. King Kong, C. Hulk, D. Batman. Bir gorilin sevdiği kadını kaçırıp Bir gorilin sevdiği kadını kaçırıp Empire State binasına tırmandığı film sahnesiyle Godzilla, King Kong, Hulk, Batman, Batman.
Bir, bir daha tekrar eder misin soruyu? Şıklar, şıklar. Ee, King Kong olabilir ama tam emin değilim.
Tamam, teşekkür ederim Çağatay.
Tam emin değilim yani Melisa ona göre.
Emin değil. Güvensem. Ben yüzde elliyi de kullanayım.
Peki, yarı yarıya joker hakkını kullanıyor yarışmacımız. Yanlış iki cevap seçeneği çıkıyor.
Hı hı.
Mesela King Kong seçeneği kaldı.
Tamam. Evet.
Batman dedi.
Batman değil. B. King Kong son kararım.
Batman değil.
Efendim?
Batman goril değil çünkü. Bilirim.
<laughs>
Beşinci soru. Sesli olarak geliyor.
Hı hı.
You were so magnificent and so inspiring, and not just those of you in my category.
Bu yıl benimle birlikte aynı adaylığa gösterilen kadınlara teşekkür etmek istiyorum. Hepiniz çok ilham vericiydiniz.
And it's been so amazing to get to know you, and you've been so nice, and you've made this experience unforgettable.
Sizleri tanımak çok güzeldi ve bu deneyimi inanılmaz ve unutulmaz.
And thank you to the best producing team.
Dinlediğiniz ses hangi mesleği yapan birine aittir? A. Simultane tercüman. B. Zabıt katibi. C. Rehber. D. Müzayedeci.
You were so magnificent and so inspiring, and not just those of
Bu yıl benimle birlikte aynı adaylığa gösterilen kadınlara teşekkür
A.
you in my
etmek istiyorum.
Simultane
category.
Hepiniz çok ilham vericiydiniz.
tercüman son kararım.
Geldik altıncı soruya. Türkiye'de evlilik cüzdanlarının üzerinde hangisi yazılıdır? A. Nikah cüzdanı. B. Nikah defteri. C. Aile kimliği. D. Aile cüzdanı.
Ah. Aile cüzdanı diye hatırlıyorum ama yok. Gözümün önüne gelmiyor. Kırmızı bir defter. Evlilik cüzdanlarının üzerinde nikah cüzdanı, nikah defteri.
Gördüğünüz bir şey ama değil mi?
Tabii.
Sık da rastladığınız, düğünlere gidiyorsunuz.
Evet. Her çekmeceyi açtığımda annemle babamın gördüğüm bir şey.
Nikah memuru veriyor filan. Ama hatırlamıyoruz.
Gözümün önüne getirmeye çalışıyorum. Nikah defteri değil. Aile cüzdanı olabilir ama riske etmek istemiyorum. Nikah cüzdanı.
on beş saniyeniz var ve beş bin liranız var.
Ben çekileyim.
Son kararınız mı?
Son karar.
Riske etseydiniz, istemiyorum riske etmek demiştiniz çünkü acaba ne derdiniz, aile cüzdanı diyecektiniz herhalde.
A ya da
Doğru cevap mı aile cüzdanı?
A ya da D diyecektim. Evet.
Doğru cevapmış.
Evet. Aile cüzdanıymış.
Tüh.
Sağlık olsun.
Evet, sağlık olsun efendim. beş bin lira kazandınız. Buyurun Melisa İnan.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Buyurun.
Teşekkür ederim.